Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Özge Yağız ve Gökbert Demirci'nin yeniden yeni görüntüleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Özge ve Gökbert yepyeni paylaşımlarıyla hayranlarını mest devam ediyorlar. Özge Yağız eşsiz güzelliğiyle bir kez daha hayranlarını kendisini hayran bıraktı. Zarif bir güzelliğe sahip olan Özge Yağız, sevgilisi Gökberk ile birlikte çok eğlendikleri her halleriyle belli güzel, eğlenceli ve değerli vakitlerini bizlerle paylaşan aşkların doyasayı yaşıyorlar. Tatilini birlikte geçirmeyi tercih eden güzel ikiliden yeni görüntüler sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Özge ve Gökberk ile ilgili yeni gelişen haberleri kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.